Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte etkinlik videosu çekiyorum. Etkinlik videolarının devam etmesi için abone olup bize yardımcı olup like atıp yorumlardan istiyorsanız da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün yapacağımız etkinlik şu şekilde bir numara, mesela 1. Ben şu şekilde süsledim kenarlarını arkadaşlar. 1 şu dondurma çubuğu. Şöyle arkadaşlar. Arkasına da kızgın yüz yaptım. Neden arkadaşlar? Çünkü bir kötü bir numara olduğu için şu şekilde, yani eksik, çok düşük bir puan olduğu için arkadaşlar kızgın yüz yaptım. Evet. Şimdi ben 2'yi yapacağım arkadaşlar. 2'yi. 2'nin arkasına şuradan ben bir kağıt kestim arkadaşlar. Bakın. Kesmiştim. Bunun boyutunda arkadaşlar. Kağıda şöyle tutuyorsunuz bunu. Oradan kurşun kaleminizle ya da ışık kaleminizle çizip oradan kestim arkadaşlar makasımla. Şimdi iki birden daha fazla iyi olduğu için şu şekilde bir şey yaptım. Bu şekilde. Bunu şimdi buralara, şuralarına, ikinin şuralarına yapıştırıcı sürerek arkadaşlar bunu arkasına yapıştıracağım. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın parmağımı şıklattığım anda şöyle yüz yapıştı arkadaşlar. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Bakın bunu da böyle kenara alıyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi bakın sizlere kestiğimi göstermemiştim. Bununla arkadaşlar kağıttan şöyle iyice hizasında koyup arkadaşlar çiziyoruz. Hadi çizelim. İşte arkadaşlar çizdim. Tam olarak 3'ün gölgesinde bir şey çizdim. Şimdi bunu keseceğiz. Hadi bakalım keselim. Ve arkadaşlar işte kestim. Çok güzel bir şekil. Şimdi iki tane daha güzel olduğu için arkadaşlar buna daha güzel bir yüz çizeceğiz.
Şöyle yaptım birinci yere. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle şuradan yapayım. Bir dakika arkadaşlar. Hemen çizip geliyorum. Evet, işte çizdim arkadaşlar. Çok güzel olmuş değil mi? <laughs> Bence çok güzel olmuş. Bunu şimdi hemen 3'ün arkasına yapıştırıcı sürerek yapıştırıyoruz. Hadi yapıştıralım. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. 3 gülen yüz. Birazcık böyle tamam demiş gibi gülen yüz. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Artık bununla işimiz bitti arkadaşlar. Bakın. Bunlar tabii ki çöpe gitmeyecek arkadaşlar. Bunları da güzel bir şekilde kullanmayı tercih ederim ben. Bunları çöpe atmayacağım. Başka bir etkinlikte bunlarla bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar, değil mi? Şimdi dördün hizasında yeni bir şey çizip keseceğiz. O zaman hadi çizelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hizasında çizdim ve kestim. Şimdi dördün burasına yapıştırıcı sürüp bunu da yapıştır. Yok arkadaşlar, o zaman olmaz değil mi? Bak ben neyi unuttum. Tabii ki de bununla yüz çizmeyi unuttum. Hemen hadi çizelim. Bu biraz daha güzel olacak arkadaşlar. Şuradan başlayıp şu şekilde biraz çizecektim ben. Yani şu şekilde olsa güzel olur diye düşündüm. Evet, güzel oldu. Şöyle bir yuvarlak bir göz. Şuraya da bir yuvarlak göz. Şöyle normal bir kaş çizebiliriz artık arkadaşlar. Şuraları şöyle burun delikleri, şuralara çizgi çekebiliriz. Güzel oldu arkadaşlar bu da. Bunu da dördün arkasına yapıştıracağız. Acaba 5 nasıl olacak? Ama ilk önce 4'ü yapıştıralım. Evet arkadaşlar, bakın 4 ve gülen 4 ve güler yüz. <laughs> Çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi de 5'i yapalım. 5'i yapalım. Evet. 5'in hizasında bir çizim yapacağız. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, işte çizdim. Çok güzel oldu. Şimdi bunu da arkadaşlar ne yapıyoruz tabii ki? Kesiyoruz. Kesiyoruz. Hadi keselim. Hadi. Ah arkadaşlar. Ya sizi bekleyemedim. Kestim. Yüzü çizdim ve yapıştırdım. Ya aklıma nasıl gelemez böyle bir şey ya. Of Azra. Of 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 yani. Neyse. Arkadaşlar işte şimdi bu. Aa, çok güzel oldu. 5 bu. 5 bu. Çok güzel oldu. Bütün rakamlarımız 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Çok güzel oldu arkadaşlar. İşte bunun gibi etkinliklerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.